Bayındır Styling'in
7. bölümüne
Hoş geldiniz.
Bugüne kadar erkek modasında hep düz bir çizgide ilerlediğimizi düşündük.
Düşündük derken?
Yani en azından ben öyle düşündüm. Bunu maskülen tarz ile kırmaya çalıştık. Bunu feminen tarz ile tam kıracağız. Feminen tarz nedir? Şşş, onun daha darı yok mu? Onu ablandan mı aldın? O tişörtü kadın reyonunda gördüm ben.
Kadın reyonunda ne işin var?
Gibi anlamsız söylemlerden oluşmamaktadır. Feminen tarz nedir? Eski dilde hünsa anlamına gelmektedir. Hünsa ise çift cinsiyetçi demektir. Erkek giysilerine kadınsı hava veren bir tarzdır feminen. Kadın modasında yükselen maskülen parçaların yerini erkekte ise feminenliğe bırakıyor. Bayındır Styling'in feminen tarz anlayışı ise hissettiğin gibi giyinmektir. Acaba o ne der? Yanlış anlaşılır mıyım? Dışarıdan komik mi duruyor? O ne der, bu ne der, şu ne der, Hepsini bunların bir kenara bırakın. Herkes çok mu önemli?
Mustafa, üstündeki biraz feminen olmuş sanki. Bence bunu giymelisin.
Bunların hepsi kimin umurunda? Hissettiğin gibi giymediğin sürece tarz olmanın ne anlamı var ki? Ülkemizde ve bazı tutucu toplumlarda feminen tarz biraz yanlış anlaşılmaktadır. Kadınların maskülen tarzı tercih edebileceği gibi erkekler de parçalarında feminen tarzı tercih edebilirler. Feminen davranmak ve feminen tarz birbirinden tamamıyla ayrı kavramlardır. Feminen tarzı her erkek kendi tarzında yakalayabilir. Peki ya nasıl? Bunların hepsi küçücük detaylarda saklı aslında. Küçük küpeler ve piercingler, rengarenk ceketler, yırtık tişörtler ve yırtık pantolonlar gibi gibi detaylarla feminen tarzın dışına çıkmadan bu tarzı yakalayabilirsiniz. Ülkemizde ise bu konuda sıkça eleştirilen kişi Sibel Can ve Hakan Ural'ın oğlu Engincan Ural'dır. Ural, dar pantolonlarıyla ve birbirinden ilginç ayakkabılarıyla dikkatle üzerine çekmeyi başarıyor. Kerimcan Durmaz ve Kemal Doğulu feminen tarzı benimseyen isimlerimizdendir. Yurt dışında ise bu ipi ünlü televizyon yıldızı El Johnson göğüslemektedir. Son olarak hissettiğin gibi giy. Giyinmek zorunda olduğunu hissetme. Bayındır Styling'in bu bölümünden de bu kadar. Bir sonraki bölümde buluşana dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.